Yaş,
Evet.
yarın sabah sebze almaya çıkmam gerek. Şoförle gidebilir miyim? Ve ne zamandır banyo kapısı da bozuk. İçeriden kilitleyince biri dışarıdan itene kadar açmak mümkün olmuyor. Ne oldu?
Ha?
Şoför yoksa hiç önemli değil. Kendim de gidip alabilirim.
Hayır Arti, şoförle birlikte gidebilirsin. Arti'ye bir şeyler oldu. Yoksa bu kadar sessiz kalması mümkün değil.
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Annemin dediği gibi Yaş'a biraz zaman vermem gerekiyor.
Bu arada Arti kesinlikle haklıydı. Söylediği her şey doğruydu. Ama ben Mumbai'ye gidemem. Asla.
Bir düşün Yaş. Lütfen düşün. Çocuklarını, anneni, babanı ve mümkünse beni de biraz olsun düşün Yaş. Lütfen.
ये दिल है, ये दिल है, सब इस दिल की ही मुश्किल है।
Baba, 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 baba. Fena sıkıştım. Önce ben girebilir miyim?
Tamam.
Ama baba dışarı çıkman gerek.
Anş, dışarı çıkarsam kapı yüzünden sorun yaşayabilirsin. Maalesef kapı kilidi bozuk. İçeride sıkışıp kalabilirsin.
Baba dışarı çıkıp kapıyı kapatabilirsin değil mi? O zamana kadar işim biter zaten. Baba orada bekle, bir yere gitme.
Evet Anş, ben buradayım ama elini biraz çabuk tut.
Tamam baba. Bitirdim.
Anş, bu kapı tamir edilene kadar diğer tuvaleti kullansan iyi olur, tamam mı?
Tamam baba.
Hey dinle. Sana bir görev vereceğim. Ben banyo yapana kadar kimsenin içeri girmesine izin verme.
Tamam baba. Kimse içeri giremeyecek.
Şimdi şu tarafa bak.
Hey Arti, bana haber verebilirdin canım.
Hayır, gerek yok yenge. Çok ağır değil.
Tek başına ne kadar da çok şey almışsın. Sari'nin üzerinde bir şey mi var Arti?
Ah evet. Yolda her yer çamurdu. Motorun biri çok hızlı geçti. Üzerime çamur sıçratmış.
Tamam, sen o zaman git üzerini değiştir ve bu sarıyı makineye at. Yoksa çok çabuk bozulur. Bunları ben hallederim, tamam mı?
Tamam yenge. Burada bir paket var. Onu ayrı tut. Çocuklara mısır almıştım.
Mısır mı?
Yaş burada değil. Ofise gitmiş olmalı. Ama çok erken değil mi? Banyo kapısı maalesef düzgün kapanmıyor. Üzerimi değiştirmek zorundayım. Kapıyı kilitlemem gerekecek. İğrenç.
Sen!
Sen! Aa, hayır. Kapı kilitlenmiş. Bilerek kapatmadım ama kendi kendine kilitlenmiş. Şimdi nasıl açılacak hiç bilmiyorum. Ben
Arti, sen neden konuşurken buraya bakıyorsun? Başka tarafa bak.
üzgünüm. Ama şimdi ne yapacağız? Kapıyı kapatıp yıkanamaz mıydın Yaş?
Arti, kapının bozuk olduğunu biliyordun. Bana marangoz çağıracağını sen söylemiştin. Unutma.
Evet, ben söyledim ama marangozun işi varmış. Şimdi kapı nasıl açılacak hiçbir fikrim yok.
Bir dakika Arti. Bir şeyler yapacağım. Ve bu arada
Ah, evet.
sen lütfen başka tarafa bak.
Aa, tamam, sana bakmıyorum.
Oo! Bir dakika.
Biraz sert itmen gerekiyor. Başka türlü açılmıyor.
Aa, öyle görünüyor ki kapı dışarıdan açılabilir. Anş! Pratik! Ramdulari, kimse yok mu?
Yaş, bağırma lütfen. Hiç kimse seni duyamaz.
Neden?
Çünkü yatak odasının kapısını da kilitlemiştim.
Çok güzel. Bir dakika. Bu zekice şey için seni tebrik ederim.
Ben senin banyoda olduğunu nereden bilebilirdim?
Anş'a kapının dışında durmasını ve kimseyi içeri almamasını söylemiştim. Nereye gitti bilmiyorum. Buradan dışarı çıkar çıkmaz bir marangoz bulup bu kapıyı tamir ettireceğim. Başkalarına güvendiğin zaman hiçbir şey olmuyor.
Sende de ondan var.
Lütfen al anneciğim. Sana çay getirdim. Zencefil çayı yaptım. Yağmur mevsiminde zencefil çayı içmeyi seviyorsunuz. Bu sefer daha az şeker koydum.
Hmm.
Pekala, ne oldu yenge? Demek istediğim Arti ve Yaş Mumbai'ye gideceklerdi. Bir karar verdiler mi?
Hayır abla. Yaş henüz bu konuda ikna olmuş değil.
Aa, hayır, bu gerçekten çok kötü. Zavallı Arti Mumbai'ye gitmeyi çok istiyordu. Ama tabii Yaş gitmeyi istemiyorsa Arti ne yapabilir ki? Tek başına gitmesi mümkün değil. Aa, aklıma bir şey geldi yenge. Yani eğer Arti ve Yaş tatile gitmeyeceklerse o zaman neden Pratik ve Pari'yi Mumbai'ye göndermiyorsun? Zavallı çocuklar daha yeni evlendi. Hayat şimdi onlara güzel. Ancak bu yaşta eğlenirler.
Evet, çok haklısın abla.
Anne, aranızda Yaş abimi gören oldu mu? Biri aradı, Yaş abimle konuşacak herhalde. Uzun zamandan beri arıyor. Ama Yaş abi telefona bakmıyor.
Babam banyo yapıyor. Ben de kapının önünde onu bekliyordum. Babam banyo kapısının bozuk olduğunu söylemişti.
Banyo kapısı bozuk mu dedin?
Evet, babam bana içeriden kapanınca açılmadığını söylemişti.
Ama Arti sarısını değiştirmeye gitmişti. Ve o da aşağı inmedi. Yoksa ikisi de banyoda kilitli mi kaldı?
Bunda gülecek ne var gelin? Burada duracağına gidip ne olduğuna bir bak.
Tamam.
Arti, ne yapıyorsun?
Aa, vakit geçirmek için bir şeyler yapmak gerek. Ben de bu duvardaki fayansları saydım. Tam 99 tane.
99 mu? Hayır Arti. 99 değil, orada 100 tane fayans var.
Hayır hayır. Hepsini saydım. 99 taneydi.
Yanılıyorsun Arti. Buradan başlayarak 11 çizgi var. Yukarıdan aşağı baktığında da 11 çizgi olması gerekiyor.
Sen de mi vakit geçirmek için fayansları saydın?
Arti, ben ve Arpita bazen böyle saçma sapan şeyler yapardık. Mumbai'de bile okyanusun kıyısında otururken birlikte dalgaları sayardık. Hatta yıldızları ve ağaçları bile sayardık. İnan bana, Arpita çılgının tekiydi ve beni de kendine benzetmişti. Ama bu bana çok iyi hissettiriyordu.
Yaş. Eğer Bayan Arpita ile Mumbai'ye geçirdiğiniz anıları hatırlamak seni bu kadar mutlu ediyorsa, oraya gidersen kendini gerçekten çok iyi hissedersin. Palak ve Payal'i de al. Onlar için geriye hatıra olarak resimler kaldı. Öyleyse izin ver de resimlerin çekildiği yerde mutlu olsunlar. Bu onlar için harika bir şey. Tatillerini babalarıyla en sevdikleri yerde geçirmeyi istemezler mi? Bu yüzden söylüyorum Yaş. Lütfen bir kez olsun Palak ve Payal'i düşün. Onların da istedikleri şeyler var. Mumbai'ye gidelim lütfen.
Anne, baba, anne, baba, anne, baba, anne, baba, baba,
Anne, baba, baba, anne, anne, baba, anne.
Durun, durun, durun.
anne.
Tamam, tamam durun. Bu kapı böyle açılmayacak. Anahtarları bende. Şimdi hemen açacağım. Anne. Açıldı.
Yaş, Arti, İçeridesiniz öyle değil mi?
Aa, evet anne, biz kapıyı bir türlü açamadık. Maalesef kilitli kaldı. Lütfen kapıyı dışarıdan açmaya çalışın. Eğer yine açılmazsa birine haber verin açsın lütfen.
Arti hepimiz buradayız canım. Merak etme, kapıyı açacağız.
İçeride nasıl kapana kısıldınız?
Kapının kilidi bozuk tabii.
Da.
Aa, peki tamam. Hemen kahvaltıya inin. Hadi gidelim biz.
Hadi. <clears throat> Aa, içeride siz ne yapıyordunuz bakayım?
Hiçbir şey yenge. Aslında kapının demek istediğim.
Tamam tamam, ne demek istediğini anladım ben. Sanki eve bir hırsız girmiş gibi korkudan bembeyaz oldunuz. Hemen kahvaltıya gelin lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.